Bu e, bu olabil bu e, çektiğim video e, ikinci bölümün devamı olu devamı haberiniz olsun. Kaya geldi, kaleci. Evet. Arkadaşlar, dediğim gibi ikinci bölümün devamı ve şimdi maçımıza geçiyoruz.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
Loser versus Paşa Spor. Haydi Paşa Spor. Bu arada bizim formaları bence çok güzel.
I'm Derek Ray, and keeping me company in the commentary box today is, of course, Stuart Robson.
Haydi Paşa Spor diyelim tekrardan ve maç başladı.
And we have more live action from the pre-season second group stage.
Çok güzel aldık.
How do you see it panning out, Stuart?
Verdik pasımızı. Şimdi.
Well, Derek, both teams want to get to the knockout stage, so we'll be looking for three points here today.
Hocam foul. Oha, foul vermedi.
And it may be pre-season, but there's still silverware on offer, and that will give them confidence going forward into the new campaign.
Çok güzel aldık.
Just cutting off the supply.
Şimdi çıkıyoruz. Şimdi verdik pasımızı. Üstten akabilir miyiz? Akamayız.
And teammates around him. Just the challenge that was required.
Çok iyi. En son yaptıklarımı anlatayım arkadaşlar derken geliyorlar. Geliyoruz de arkamdan geliyorlar. En son yaptıklarımızı anlatayım. En son e, Fein galiba. Mikautadze oynuyordu orada.
The cross is on.
O takıma beş bir yenildik. E, cidden e, kötü bir mağlubiyet oldu bizim için.
Nicely timed tackle.
O takıma yenildik en son. Şimdi de Luzern'e karşı oynuyoruz. Şu an maçı alırız ya. Paşa Spor'a güveniyorum da neyine güveniyorum? Baksana çok kötü oynuyoruz. Oyuncularımız çok kalitesiz.
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
Özür dilerim oyuncular, yani alının bir zahmet. Şimdi güzel geldi.
Well, very effective play in possession. Can he get them in front?
Önüne engellemeye çalıştım. Top boş geçti. Ya yemeyelim.
Surely. In it goes!
Oha ya.
That will do nicely for starters. First goal of the game.
Çüş ya. Ya bismillah be.
So underway again here.
Adam attı hemen ya.
one nil the score.
Hadi geçebilirim hepsini. Geçebilir miyim? Geçtim. Fol yok hocam, devam.
And the advantage accrues to the attacking side.
Şu üstte çok açıklık verdik.
Sorgic.
Aga tahmin ediyorum da yetişemiyorum ya. Derken bu gol yemeyelim, bravo. Penaltı var. Helalsin.
Well, a classic example of how to intercept.
Şimdi çıkardık. Şimdi hala atak olabilir. Attık pasımızı. Çok iyi.
It's with Santos.
Aa, biraz heyecanlandım galiba. Devam ediyoruz. Verdik.
Well, they get themselves level here.
Şut!
Off the crossbar and behind for a goal kick, Stuart.
Ha yeter bu direklerden ne çektim geçen.
Well, he's so unlucky here.
<laughs> Bu bölümün ilk kısmında da çok basit bir direkten kaçırmıştım.
Really nice technique. He hasn't blasted it, just tried to place it. Probably deserved a goal there.
Ya yapmayın be çocuklar ya.
Friedek.
Fridik. Güzel isim.
Really nice ball.
Önüne engel koy. Önüne engel koy.
The importance of that tackle cannot be overstated.
Bravo. Çıkar. Şimdi devam.
Well, can they exploit the space out wide?
Çok iyi.
That's a useful cross.
Ah be.
The end product just wasn't there.
Güzel geldik de olmadı. Daha, daha ama daha vaktimiz çok var.
Sorgic.
Yemeyelim. Gelmesinler. Bravo.
Well, he's lost the ball.
Şimdi verdik pasımızı. Şimdi o da verdi. Şimdi biz de yukarı verdik. Çok iyi çalım. Verdik pasımızı.
And fed forward.
Bravo. Geliyoruz. Hadi bir daha geliyoruz. Tekrar geliyoruz.
Magnificent defending.
Aa vur.
And collected tidily.
Aa.
He had plenty to think about.
Müller. Vurduk biz. Bizde kaldı top.
Can they trouble the opposition this time?
Kaya verdik pasımızı. Gidiyoruz Santos. E, Dele Santos. Dele Junior.
This could be the equaliser. But oh, what an important save!
Ben ne diyorum ya da biz nasıl kaçırmadık?
How about that?
Kaçırmaz.
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there. They should be level now.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar e, bu arada videoyu izliyorsanız ve beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Büyümeye çalışıyorum ben de.
Room to manoeuvre on the wing. Well, nothing comes of it. It looked promising.
Ee, Allah derken çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Sen de at. Ya. Devam arkadaşlar. Yenilmek yok. Bravo. Azimli olmamız gerekiyor.
Kaya.
Kaya faul hocam.
Free kick awarded then by the referee.
Çok net.
He's given it away. Maya. Tremendously strong in the tackle. That's very effective. Good high pressing.
Ah be, bir çalım dedim. Şürp hemen aldı şürp.
Maya. Can they convert?
Kaya tut lan.
And a goal to really bolster things for them.
Ya alana. Pardon arkadaşlar. Hızlı oynayalım, hızlı oynayalım.
Two in front. So back underway with the lead standing at two nil.
Sizin Kaya, sizin şeyiniz varsa bizim de Santos'umuz var kardeşim.
Well, racing past his man.
Bizim de Allah penaltı. Penaltı. Çok ayıp hakem.
And the whistle is...
Ya yine iki sıfır ya. Bıktım ya. Neyse ben ligde görüşeceğim, ligde. Ligde de ilk maçımız kimle acaba?
Away they go again. Second half is underway here.
Çok iyi başladık. Aşağıya aktardık. Geliyoruz hadi bakalım. Çok iyi geçtin. Çok iyi geçtin. Şut!
Could be! And denied by the keeper.
Pressing.
Yemin ediyorum bıktım ya.
Now sending it in.
Vur kafayı.
Still not clear.
Ver pasını. Sakin.
Now what can they do from here?
Çocuk çok hızlı lan, ben bu çocuğa vereceğim.
Well, great read there to intercept.
Derken ya. Sinirlenmeyelim, hadi devam. Çok iyi devam. Çok iyi geldik.
Chance to play it in.
Ya Yıldız ya Yıldız. Kenan Yıldız.
Well, many have wondered if they would get it over the line in terms of the deal.
Şöyle.
They've succeeded, Stuart.
Well, considering the current market, this has to be a real bargain. He's such a top player, and he will certainly improve their performances.
And he struck the post.
Aa! Çek topu.
Well, nothing comes of it.
Bravo.
Well, they won't come much closer than that. It's a matter of inches from being a really good goal.
Bas oğlum. Oğlum ben senin ayağını seveyim ya.
Well, it looked so promising, but a goal kick the outcome.
Ne yapıyorsun? Şahin'e güveniyorum ya.
And time for the change now.
Tipe bak. Giga chat. What is up? Baby don't hurt me. Hadi hadi oğlum. Kaya vur oğlum. Yavaş yavaş takımdaki isimlere de alışsam iyi olur.
Couldn't keep the ball.
Hiç bakmadan aşağıya söylerim.
Maya
Çok iyi.
takes the shot. Oh, good work to deny the opportunity.
Bravo. Bizim ee, bir savunmacının adı Raymond. Bu. He, hele on altı.
And he's fired over the corner.
İyiydik bu arada. Çok belli.
And there it is! Another goal! And surely there's no way back from this now.
Paşa Spor yine fena bir e, fark yiyor gibi duruyor.
Three goals without reply. Very quick thinking there.
Abi ya yeter be.
And so thirty minutes left for play in this one.
Ah! Bravo Thiam.
And teammates around him.
Santos. Los ver Thiam'a. Thiam.
But nothing comes of it. Pascal Schürpf.
Bravo. Sen de ona ver. Sen de ona ver. Bravo. Öf ya. Çok sıkıldım abi böyle top vermekten.
Max Meyer.
Bravo al.
Could be troublesome. And he's broken free.
Hayır ya.
Well, the keeper performing brilliantly.
Kaya! İlk defa!
Well, that's just incredible. He reacted so quickly there.
Bala göte bala. Şu adam tut abi ya.
And over it comes. The high press was very much on.
Penaltı yapacağız gibi duruyor çok.
And continues his run.
Bravo.
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Şak şak şak. Ne oldu ya? Sarı. Tamam.
Oğlum oradaki gelen güneş ışığından göremiyorum ki.
And a corner kick, the referee's verdict. Can he deliver it with accuracy? Not to be this time. And with that, the attack fizzles out.
Sen de bravo. Devam. İçeri girmeye çalışıyorum. Onu da yapamıyorum ki. Aga acil şu parayı kırıp güzel oyuncu olmamız lazım ya.
And they need to get tighter here. Great opportunity. Well, it's ended up being, quite frankly, easy for the keeper.
Kaya.
Well, he should be hitting the back of the net.
Yemin Altay gibisin ya.
That's a poor effort.
The referee knew that was foul play, but advantage it is.
Çok iyiydik.
On a powerful effort, but not threatening the goalkeeper, and he'll be disappointed.
Abi ne? Ya! Ya! Abi Barcelona gibi geldik. At bunu ya. Abu Bakar mı? Bir dakika bir dakika. Stop Bakar yazdı.
Crouch. Frýdek.
Cidden Abu Bakar mı girdi yoksa?
Max Meyer. Well, doesn't have to do it on his own. And credit is due for that good piece of defending.
Abu, Abu. Çok iyi ya.
Might really be able to trouble them here.
Bravo lan Chen. Chen ve Santos.
In position.
At bunu.
Well, plenty of power there, but in fairness, should have made the keeper work.
Ya! Kaya sen ne yapıyorsun ya? Kaya ne yapıyorsun?
Substitution time it is here.
Ne yapıyorsun ya? Samet ne yaptın? Samet. Ne yapıyorsun sen? Abi ne yapıyorsun harbi ya Kaya?
Throw-ins given.
Şu an üç iki idi ya. O, yani kırmızı.
Strong but fair tackle. And that is going to be a free kick. Five minutes left.
Hocam. Ya gözünü seveyim, foul yapmayayım diyorum da yani illa adam foul yaptıracaksınız.
Crouch. And good use of advantage. The referee allowing play to continue.
Ne yapsın bu adam, foul mu yapsın? Çok iyi.
Well, the perfect tackle, really. And now a throw-in.
Easy fuck bizi hatta.
Oh, that's a really good run.
Dın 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 dın.
And a decent save. Full credit.
Ağzımla edit yapıyorum ya, mükemmel. Thomas Sen.
And there's the delivery.
Karak.
The clearance wasn't decisive. Oh, good save.
Oo. doksan artı iki oynanıyor. Yavaş yavaş da ikinci bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Takes the shot. Well, it ended up being easier for...
Hızlı oyna derken maçı uzatıyor.
And that will be all for this game anyway.
Bu maçı da üç sıfır yeniliyoruz.
And defeat for the visitors, much to the disappointment of their supporters.
Beni buraya kadar izleyen arkadaşlar teşekkür ederim ve eğer beğendiysen beğenip abone olsan sevinirim.
You're absolutely right, Derek. While the result was poor, the display was even worse.
Bu da ikinci bölümün ikinci kısmıydı.
They never got to grips with the opposition.
Eğer ilk kısmını izlemediysen ilk kısmını izleyip gelsen sevinirim.
They were second best in every facet of the game. They need to do a lot of improving before the next time out.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.